Hocam Mevlana buyuruyor ki ya diyor insan diyor, öyle korkunç varlık ki diyor.
Bunlar ya
İnsanın şerrinden hayvanlar, aslanlar, cinler diyor kaçtı diyor. Adalara çünkü hocam şöyle hayvan dediğiniz gibi bir ceylan yese aslan bir hafta kimseye zarar yok.
hani bitti. Hiç
İnsan denen varlık hocam kime ne yapacağı belli değil ya.
evet. Evet.
Erkam TV'mizin pek kıymetli izleyicileri, Erkam Radyomuzun pek kıymetli dinleyicileri, yeni bir tasavvuf ve insan psikolojisi programıyla karşınızdayız. Ben Deniz Süleyman Derin ve pek kıymetli hocamız Profesör Doktor Alparslan Açıkgenç, İbn Haldun Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Felsefe Bölümü öğretim üyesi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam geçenki programımız çok güzel olmuştu. Tadına doyamadık. Tekrar bir <laughs> inşallah program düşündük.
Elhamdülillah.
Hocam bu insan psikolojisinde, insan fıtratında şiddete bir meyil var.
Çok memnun oldum.
Bir de merhamet açılan bir kapı var.
Evet.
Allah alem hocam bizim daha çok insana verilmiş bir özellik bu. Yani hani hayvanlarda da şüphesiz şiddet ve merhamet var. Ama onların merhamet sadece kendi yavrusuna, kendi cinsine falan.
Evet. Evet.
Hocam sizce bunun kaynağı ne şiddetin?
Tabii ki insanın mahiyetinde aramak lazım bunu. İyi bir tahlil yapacak olursak adeta hatta insan doğduktan sonra bu her bir insanın mahiyeti kendini yavaş yavaş açığa çıkarır. Doğumda bu bize bil kuvve olarak verilmiştir. Bil kuvve, şimdi gençler anlamayabilir, potansiyel diye kullanıyorlar yani İngilizcesi.
Öfkeleme potansiyeli doğuyoruz dünyaya.
Ha evet, dolayısıyla o potansiyel bil kuvve özelliklerle biz doğmuş oluyoruz. Fakat tabii bu dört kademeden geçerek insanlar bunları geliştirebilirler. Şimdi bir insan yeni doğduğunda malum hayatını devam ettirmesi gerekir. Dolayısıyla hayatı için lazım olan kabiliyetler, yetenekler, güçler, kuvveler neler varsa ilk önce ortaya çıkacak olan bunlardır. Bu mertebedeki bir insanın davranışları aynen hayvana benzer ve öyle o benzerlikten dolayı biz buna insanın hayvaniyet yönü diye tabir edebiliriz. Bu geçiyor yani bizim kaynaklarda. Bazen buna itiraz edip de insan hayvan değildir diye mesela itirazlar geliyor ama geçmiş alimlerimizin çoğu buna işaret ediyorlar. Yani kullanılmış bir şey.
El insanu hayvanun natikun diye meşhur <laughs> tarif vardır.
Natikun meşhur tanımı da var. Evet.
Esasında burada hayvan hocam canlı manasına da geliyor yani. Hayvan hayden geliyor biliyorsunuz.
Evet, doğru.
Canlı manası da var. Yani canlılığın en alt mertebesi diyelim. Hani akıl yok.
En alt mertebesi. Evet.
Sadece dürtülerle işte dediğiniz gibi şiddetle kendisini savunan, bulunca yemek isteyen bir varlık düzeyi.
Evet. Fakat canlılığı hayvaniyetten çok nebatiyet ifade eder.
Yani bitkilerde de canlılık var.
Evet. Doğru. Doğru.
Onlarda da hayat var. Hayvaniyette olan canlılık farklı bir şeydir.
Biraz daha fazla.
Tabii daha fazla ve hareket kabiliyeti var.
Evet.
Kendini koruma, mesela bitkilerde öfkelenme diye bir şey olmaz. Ama hayvanlarda kızdırırsanız öfkelenir. Veya kendisi ihtiyacına gerekli olan bir şeyi elinden almaya kalkarsanız yine öfkelenir. Bunu insanların ilk hayatında, çocukluk döneminde görebiliriz de nitekim. Paylaşmayı bilmezler. Hani hepsi benim olsun der.
Bencildirler.
Bencildirler, kıskançtırlar vesaire.
Evet.
Bu tür duygu ve kabiliyetlere aslında ihtiyacımız var. Bazı kimseler itiraz edebilir. Ya madem bunlar kötü şeylerdi, Cenab-ı Hak niye verdi?
Allah niye verdi?
Bunlar olmasaydı hayatımızı devam ettiremezdik. Dolayısıyla bunlar güzel şeyler fakat kötüye kullanımları öfke, şiddet vesaireye yol açan yönler onlardır.
Veya hocam aşırı ve gereksiz kullanımları. Şimdi isterseniz hocam İmam Gazali'den kısa bir şey okuyayım size.
Tabii, tabii.
Bu İmam Gazali Hazretleri diyor ki, gazap ve kızgınlık kuvveti haddi aşarsa o zaman korkusuzluk olur.
Tamam. Evet.
Az ve eksik olursa bu sefer cesaretsiz ve yüreksizlik olur. O da kötü.
Yüreksizlik olur. Evet.
Aşırısı da kötü, eksiği de kötü.
Evet.
Ortada olursa, yani ne az ne de çok olursa buna cesaret denir.
Evet.
Cesaretten kerem, yüksek himmet, yürekli olma, hilim, soğukkanlılık, acelesizlik gibi güzel ahlaklar doğar.
Evet. Evet.
Korkusuzluktan ise herkese bağırmak, kendini beğenmek, büyük görmek, sert davranmak, kendini gereksiz tehlikeye atmak.
Evet. Evet, bütün bunlar.
Aşırı cesaret iyi değil hocam.
Yani cesaretin önemli bir tanımı da özellikle bu mertebede korkulması gereken şeylerden korkmak, korkulmaması gerekenlerden korkmamak.
Evet. Çok güzel hocam tarif ettiniz.
Asıl <laughs> evet, asıl cesaret budur yani. Şimdi
Hocam bizim konuyla alakalı bizim genelde sufilerde şöyle bir şey vardır. Tasavvuf deyince böyle hiç kemiksiz, sinirsiz, öfkelenmeyen adam tipi.
ha yok öyle olmaz.
Ya böyle bir şey yok esasında.
Öyle olmaz.
Ki Mevlana'yı da en çok böyle işte tolerans, sevgi, muhabbet derler.
Evet.
Okuyun Mesnevi'yi diye acayip sert de konuşur.
Ya ha sert, evet.
Hatta İmam Şafii'nin bir sözü var hocam bu bağlamda.
Evet.
Kızılması gereken yerde kızmayan eşektir diyor hocam.
Eksi. Ya evet. Dolayısıyla bunların, ama bunlar nasıl elde ediliyor? Hayvaniyet mertebesinde bunlar elde edilmez. İnsanlar, yani hayvanlarda bu fıtraten verilmiştir. Sınır konmuş onlarda.
Onlar sınır değil mi hocam?
Evet, mesela arslan bir nevi öfke sayılır. Koşar, bir hayvanı yakalar, yer çünkü açtır, yemesi lazım.
Tamam.
Ama karnı doydu mu bir daha hiç kimseye zarar ver.
Bir hafta yatar.
Evet, yatar, o ona yeterlidir. Fıtratına yerleştirilmiş. İnsanlarda bunlara sınır konmamış. Bizlerde sınırı biz kendimiz koyacağız.
Yani insan hocam elinde silahla bütün Afrika'daki ceylanları avlayabilir bir günde.
Evet, evet yapabilir.
Veya bir haftada.
Nitekim yapıldı da, yani bunun örneklerini görüyoruz. Yani denizlerde balina bırakmadılar. Niye avlıyorlar balinaları? Sokakları aydınlatmak için yağ olarak kullanıyorlar, yağını. Şimdi bir düşünün, bir Amerika'nın tamamının böyle sokak lambalarının balina, dünyada balina yeter mi buna?
Yeter mi? Yetmez hocam.
Aklı olan bir insan düşünse, ya ben bunu tamam avlarım ama biterse ne olacak? Yani
Veya gerek var mı? Yani güzelim hayvanı ye iç başka şeyde kullan ama tut da yani aydınlanmayı versin hocam veya başka bir şey aydınlat Allah aşkına.
evet, evet, evet. Evet, yine bufaloları bırakmadılar.
Hmm.
Bilmem kaç milyon bufalo öldürmüşler. Kaç milyon, milyonlarca bufalo tüketmişler yani.
Allah Allah.
Orada birçok şey, yani insanlarda maalesef böyle bir, Avustralya'da aynı şeyler oldu. Yani gittiler, orada da birçok hayvanların nesli tükendi yani.
Evet.
Dikkatsizlikten dolayı. Şimdi yalnız bu bizim dikkat etmemiz gereken husus bunlardan ziyade hayvaniyetin özellikleri. Hayvaniyet mertebesinde olan bir insanda iki temel özellik var. Diğer hayvanlarda olduğu gibi. Birincisi mekan özelliği. Benim bir bölgem olacak çünkü yaşamak için bir bölgeye ihtiyacımız var.
Evet.
İkincisi bölgeyi elde ettin ama şimdi güvenlik sorunu var. Dolayısıyla bu duygular bu iki hususu korumak için verilmiştir.
Hmm.
Ama şimdi sen ihtiyacından fazla bölge istersen insanlarda maalesef bu var. Hırs, tamahkarlık yapmak, açgözlülük deriz ya, gözü doymuyor. Bu da ben, burası da burası da falan dediği zaman ne olur o zaman? Öfke, güç, hırs bunları aşırı derecede kullanmaya başlar ve diğer insanların haklarına tecavüz eder, şiddet ortaya çıkmaya başlar. Ve yine güvenlik için, mesela güvenlik için alınması gereken tedbirleri, hani şimdi diyorlar ya sınırsız güç, hani birisi bir suç işledi, o suçu önlemek için gerekli olandan daha fazla güç kullanmaya hani dengesizlik oluşuyor.
Dengeli değil, dengesiz bir güç kullanmaya.
Dolayısıyla güvenlikte de yine buna ihtiyaç var.
Hocam şimdi bu İsrail-Gazze meselesine bakarsak adamlar şimdi az bir nüfusları var, 5-6 milyon.
Çok güzel örnek. Evet.
Yani bizim İstanbul'da bile misafir etsek hep bütün Yahudileri dünyaya dağıtsak ederiz ki zamanında Selanik'te ağırlanmışız.
Evet. Evet. Evet.
Türkiye Osmanlı'nın en güzel beldesi.
Evet.
Diyorlar ki bu bize yetmez.
Ya.
Türkiye'nin yarısı, İran, Suriye'nin hepsi, Mısır'ın bir kısmı.
Evet. Evet.
Ya arkadaş ne yapacağım bu da toprağı?
Evet. Evet.
Ya bu Allah bize bunu vaat etti.
<laughs>
Öyle bir yalanla ve bir de hocam o koruma aslında da şimdi hocam İsrail'in bombalamadığı bir etrafta komşu ülke var mı? Suriye'ye bomba atıyor, Lübnan'ı perişan etti, İran'a etti, Ürdün, Mısır.
Yok. Evet, her tarafa hücum ve sınırları aşıyor tamamen.
Ya arkadaş
Sınırsız güç kullanıyor. Orantısız güç deniyor ya şimdi buna.
eyvallah.
Gerçekten orantısız bir güç.
Bu da hocam aleyhine dönecek değil mi inşallah bugün?
Bu böyle devam etmez. Çünkü sünnetullah diye bir husus var. Bu bir müddet devam eder. Ettikten sonra onun karşılığı gelir. Bir şekilde.
İstihap dolar artık. O zulüm istihabı.
Tabi Hazreti Hud Aleyhisselam'ın kavmi, birçok peygamber kavimleri uyarıyorlar. Aman yapmayın, bakın ceza gelecek. Cenab-ı Hakk'ın vaadi var. Bunu yapmazsanız felaket olacak. Şey yapın dedikler hemen hani nerede bir gelsin de görelim falan var. Hayır diyor. Allah size mühlet verir diyor. Düzelmeniz için. Ben de bunun için gönderildim. Size anlatıyorum düzelmeniz için. O mühlet doğduğu zaman mesele bitmiştir diyor. Karşı çıkamazsınız. Nitekim felaket geldiği zaman kavmi Hud Aleyhisselam diyor bakın işte onlar şaşırıyorlar. Nedir bu bulutlar karşıdan gelen?
Yağmur bulutu mu?
Ha, fakat Cenab-ı Hakk'ın vahiyle geldiği için ifade çok muazzam.
<laughs>
Gelmesinde acele ettiğiniz işte budur diyor.
Gelsin de görelim dediniz.
Gelsin de görelim diyorlar. Gelmesinde acele ettiğiniz budur. O diyorlar bunlar bize su getirip götüren yağmurlardır, gelip geçer falan. <laughs> Hayır diyor, artık mesele bitmiştir. Kapı kapanmıştır. Tövbe dahi etseniz geçerli değil artık. Ve hakikaten bir geliyor ki mahvediyor ortalığı. Helak olup gidiyor o kavim olduğu gibi. Şimdi dolayısıyla sünnetullah diye bir şey var. Bunlar şey yapar, işler aynı şekilde. Şimdi dolayısıyla bir hayvaniyet mertebesinde insanların diğer hayvanlar gibi bölge ve güvenliğe ihtiyaçları var.
Eve ihtiyacımız var.
Öyle, onun gibi.
Bahçeye, tarlalarımıza ama bütün dünya benim olsun. Hocam Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Ya diyor insan dünyaya sığmadın. Yıldızların arasında uçmaya başladın diyor hocam. Hazreti Mevlana bunu aynen böyle söylüyor ki onun bir kerametidir.
Ya, ya, evet ve uçmaya başladılar da.
Ki hocam bugün uzayda arsa almaya başladık.
Evet.
Mars'tan, şuradan, buradan.
Ya, ya,
Ya diyor bir dünyayı kendin doldurmak istiyorsun diyor. Yani bu kibir, bu öfke, bu efendim hırs ne diyor hocam?
evet, evet. Şimdi bunları incelerken aklımdan şöyle bir şey geçti. İnsanlar neden bu kadar toprağa şeyler, yani düşkünler diye. Mekan özelliğinden. Çünkü bu hayvaniyet mertebesi bize iki özellik kazandırır. Mekan ve zaman özelliği kazandırır. Burada da şöyle bir husus var. İnsan malum topraktan yaratılmıştır.
Evet.
İnsan topraktan yaratıldığı için toprağa müştaktır.
Çok ilginç.
Evet, yani kendini kurtaramaz.
<laughs>
Yani nitekim dönüş de orayadır.
Hocam mesela yaşlandıkça ah bir arsam olsun, evim olsun.
Yani, ya,
Yani toprağa olan hasret daha bir artıyor.
evet, toprağa bağımlı. Yani bu da Cenab-ı Hakk'ın bizi topraktan yarattığının çok önemli bir delili. Aynı zamanda toprağa olan düşkünlük bütün insanlarda var. İstisnasız. İstisna her insanda var bu. Muazzam bir şey. Peki hayvaniyet mertebesinin ötesinde bizde neler var? Bir de beşeriyet var. Beşeri bir özellik var. Bunu Kur'an'dan da çıkarıyoruz aslında. Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhisselam'a kul innema ene beşerun mislukum diyor. Şimdi orada benim hep dikkatimi şu çekiyordu. Neden? Biz bunu tercüme ederken de ki ben de sizin gibi insanım. Halbuki öyle demiyor Kur'an.
İnsan diyor geçiyor ayrıca çünkü. Ya eyyühel insan diyor.
Evet, evet, evet.
Ma garrake bi rabbikel kerim diyor. Allah insan ayrı kullanmış, beşer ayrı kullanmış.
Ha, evet.
Arasında çok fark var.
Ve yine diğer bir ayette de sizi topraktan yarattıktan sonra beşer oldunuz ve dünyaya dağıldınız. Dolayısıyla Kur'an beşerle insan arasında bir ayrım yapmış. Demek ki Peygamberimiz Aleyhisselam beşer olarak bizimle eşit.
Allahümme salli aleyhi.
İnsan olarak eşit değil.
O mertebesi çok yüksek.
Çok yüksek, ona yetişmek mümkün değil.
Çok yüksek. Ya.
Dolayısıyla peki fark ne beşerle insan arasında? Beşerde malum yaşantı için gerekli olan ihtiyaçlar ve onları temin etmek için gerekli olan duygularla donatılmışız.
Evet.
Bir elimiz kesildiği zaman kanar, Acıkırız, yemeğe ihtiyacımız olur. Peygamberimiz de öyledir.
Evet.
Elini keserseniz kanar.
O da kanar.
O da evet, acıkır, yemek ihtiyacı vardır, evlenir, çocukları olur.
Evet.
Bu
Ama hocam diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyorlar ki ya Resulallah sizin her dediğinizi yazalım mı? Yazın diyor. Öfkeliyken de yazın. Ben diyor öfkelensem de insaniyet mertebesi yüksek. Biz öfkelenince hakikat gözümüzden bulutlanabilir, kaybolabilir.
sınırları aşma, evet. Sınırları aşarız biz. Evet, o hakikati ifade eder öfkeyle.
Veya acıkınca önce biz yiyelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her zaman önce sahabesine dağıtıyor hocam yemekleri.
Kesinlikle ya.
2 gün aç kalmışlar.
Evet.
Hendek şeyinde değil mi?
Evet, evet.
Yani herkese kuzu ve et suyu dağıtıyor. En son kendisi yiyor. Biz önce desek ki ben başta olsaydık.
Evet.
<laughs> Ey ashabım kenara çekileyim mi?
Öyle.
Ben peygamberim. Ya şimdi hocam öyle yapmıyoruz. Devlet başkanlarımız veya paraya güce kavuşan ne yapıyorlar?
Öyle yapıyorlar. Tabii maalesef öyle. Öyle yapıyorlar.
Önce bir villalarımız, evlerimiz, çoluk çocuğumuz yiyelim.
Kendilerine alıp. Evet.
Artarsa halk da yesin diyorlar. Biz de o kadar kötü değiliz diyorlar.
Evet. Ama o kölesiyle beraber oturup paylaşıyor, ona veriyor önce. Değil mi?
Ya evet.
Kendi kölesiyle.
Hocam Ömer Efendimizin bir Kudüs'e girişi var.
Buna rağmen. Evet, evet.
Papirius diye bir başpiskopos karşılamaya çıkmış şehrin dışına.
Evet.
Bütün o Romalı subaylar falan. Ömer Efendimiz bir tane birisi var.
Evet.
Biri devenin üzerinde ama anlayamıyor. Tabii devenin üzerindekini Ömer zannediyorlar. Ona şey yapınca o da gösteriyor.
Koşuyorlar. <laughs> Halife odur diyor.
<laughs> Ya diyor <laughs> yerdeki diyor halife.
<laughs>
Şimdi hocam yani dediğiniz gibi beşerlik var ama beşerliği kontrol ederek insan olmuşlar.
Evet. Evet. Şimdi şöyle, beşeriyetin özelliği maalesef hayvaniyete renk katıyor. Renk katınca işler biraz çığırından çıkmaya başlayabilir. Mesela hayvan olarak bir kimse oturduğu toprağı bölgesi olarak görür. Ama beşeriyet seviyesinde o benim memleketimdir, vatanımdır. Duygusal olarak bağlanır oraya. Ne oldu? Bölgeye olan bağlılığı duygusal olarak daha da ileri gitti. Hayvaniyete biraz daha şey kattı.
Kutsallık kattı.
Kutsallık ve yoğunluk daha kötü oldu.
Daha da kötü oldu yani hani.
Dolayısıyla mutlaka kontrol altına alınması lazım. İşte biz doğduktan sonra hayvaniyetten beşeriyete geçiyoruz. Çocukluk dönemimiz.
Evet.
Eğitim görüp anlamaya başlayınca akıl devreye giriyor, insaniyet başlıyor.
Oradan insanın kamilliğe doğru bir tırmanış ve yürüyüş var değil mi hocam?
Doğru devam ediyor. Evet. Şimdi o zaman şu çıkıyor.
İnsan mı, insan değil belli değil.
Aklın bunları kontrol etmesi lazım. Hayvaniyetteki özelliklerin ne kadar ihtiyacım var? Ne kadar duygusal olabilirim?
Evet.
Duygularım hangi döneme kadar vesaireye bunları akıl düşünerek dengelemesi gerekir. Fakat şimdi mesele şurada. Nasıl ki hayvaniyet ve beşeriyette yol gösteren bir unsur olmadığı halde akıl devreye girerek yol gösteriyor ama aklın da yol gösterilmeye ihtiyacı var.
Hocam çok güzel bir noktaya değindiniz. Ben de korktum ki eyvah.
Evet.
Hocam dedim, akıl derse şimdi. Gazali de şunu diyor hocam. Akıl diyor çok güzel bir şey ama kim ele geçirirse, yani nefis ele geçirirse aklı, nasıl yemek yiyeceğim, nasıl insanları kandıracağım, akıl tamamen şeytanlaşır.
Evet. Ha, aynen. Tabii. Tabii. Aynen.
Ama ruh kullanırsa diyor, nasıl iyilik yapsam insanlara.
Tabii.
Hocam burada vahiy mi devreye giriyor o zaman?
Ha. Vahiy devreye giriyor.
İnsanüstü bir varlık Cenab-ı Hak orada vahiy ile yol gösteriyor. Nübüvvet olmazsa maalesef beşeriyet yolunu şaşırır. Beşeriyetin kemalatı ve hasenatı tamamıyla nübüvvetten gelir, nübüvvet cihetiyle. Yani insanlık var olduğundan beri nebiler vardır. Devamlı yol göstermişlerdir.
Zaten ilk insan, ilk peygamber, ilk nebi.
Evet, evet. Çünkü öyle olmazsa bu çünkü ihtiyaç var.
Ya.
Beşeriyet bu tür çok tehlikeli özelliklerle donatmış Cenab-ı Hak bizi. Çok tehlikeli bunları.
Hocam Mevlana buyuruyor ki ya diyor insan diyor, öyle korkunç varlık ki diyor.
Ya
İnsanın şerrinden hayvanlar, aslanlar, cinler diyor kaçtı diyor adalara. Çünkü hocam şöyle hayvan dediğiniz gibi bir ceylan yese aslan bir hafta kimseye zarar yok.
hani bitti. Hiç
İnsan denen varlık hocam kime ne yapacağı belli değil ya.
evet. Evet, ayet-i kerimede geçiyor ya, denizlerin altındaki balıklar bile diyor onlardan etkilenir diyor yani.
Evet.
İnsanın yeryüzünde fesat çıkarmayın ayet-i kerimede.
Bir hadis-i şerif var hocam. Bu çok ilginç bir hadis-i şerif.
Evet.
İnsanın korkusundan diyor cinler yalnız ıssız adalara ve dağ başlarına sığındılar, kaçtılar diyor.
Evet. Evet.
Benim de bu işleri bilen bir abimiz vardı. Allah rahmet eylesin, şehit oldu kendisi depremde. Diyordu ki ben cinlere sordum. <laughs> İnsan çok korkunç görünüyor. Bizi çok korkutuyor. Yani biz cinlerden korkuyoruz.
Ha. Evet, onlardan
Onlar da bizim avramız mı diyelim, manevi zırhımızdan mı diyelim.
tabii korkuyorlar tabii.
Çünkü hocam üstün varlık biziz.
Evet.
Ya şeytan üstün varlık değil, cin de üstün varlık değil.
Evet. Evet. Tabii.
Ahseni takvim olan insan ama dediğiniz gibi hocam o süreç işte felsefede var bunun yolu.
Evet.
Tasavvuf hocam seyr-i sülûk demişiz biz. İnsanın kamil olma yolunda.
Evet.
Nasıl hocam bu süreç? Nasıl insan olacağız ya?
Şimdi hayvaniyette yaşadığı alana bölge olarak baktığı halde beşeriyet mertebesinde vatanım, memleketim diyor. İnsaniyet mertebesinde onu akılla düzenlemeye başladığı için artık devletim diyor. Ve devlet düzen ve toplum düzeni ortaya çıkıyor. Bir açıdan insanlık tarihini de ele aldığımızda böyle bir gelişme görülebilir insanlık tarihinde. Hayatımızda da yani hem tek tek insanın hayatında hem de beşeriyetin hayatında bu mertebelerin hepsini görmek mümkün.
Peki hocam bu ırkçılık yani memleketin aşırı savunmak, kendi kavmini bu hocam o zaman insaniyette tam gelişememiş, tekamül edememiş, bir yere takılmış kalmış kafa.
Evet, evet. Maalesef. Evet, evet maalesef öyle.
Öyle mi oluyor hocam?
Tabii, tabii yine duyguların kötü yönde kullanılması milliyet adına tabii.
Milliyet adına bu sefer.
Şimdi mesela benim ailem diyor, hani çevresini tanıyor, ailesini korumak için çalışıyor. Bunlar fıtraten bize verilmiş olan özellikler.
Tabii ki.
Yani bunlar kötü şeyler değil.
Evet.
Ama kötüye kullanılmaya başlanınca kötüleşiyor maalesef.
Yani ailemi koruyacağım diye yan aileye zarar veriyorsan, onun tarlasına <laughs> işgal ediyorsan, koyununu alıp bu benim ailem hayatta kalmasın, senin ailen yok olsun diyorsan sıkıntı orada o zaman hocam.
Bu herkesten üstündür falan diye. Evet, evet. Evet, evet. Meşhur bir şey var. Cahiliye şiirinde geçiyor. Eğer yanlış hatırlamıyorsam okumuştum bir ara.
Bir Arap şairi şeyini anlatırken faziletlerini işte diyor ki beşeriyet içerisinde en üstün ırk Arap'tır diyor.
<laughs>
Araplar içerisinde en üstün ırk bilmem ne kabilesidir, aşiretidir. Bu aşiret içerisinde Beni Mudar kabilesi en üstün olandır. Beni Mudar'ın en üstün olanı da benim. Ben o halde insanlığın en üstün insanı benim.
Çocuk şeyler değil mi hocam?
<laughs> Mantık yürüterek yani.
Hocam vahiy dediğinizde Kur'an-ı Kerim o kadar güzel böyle ne diyeyim size kısa formüller. Estağfurullah. İnne ekremakum indallahi etkakum diyor.
Evet, bitti.
Ey insanlar, biz sizi tek bir erkek ve kadından yarattık diyor. Ya hocam taarruf yapın diyor.
Evet. Evet.
Tanışın, buluşun, hayat zevkli hale gelsin diyor.
Evet.
Şimdi yani İslam'ın ırklara, beşeriyetteki o gelişimdeki bakışı nerede? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisi ırkçı bir kavimde doğmuş hocam.
Yok. Evet.
Arabiyet, asabiyetinin çok üstün olduğu bir yerde doğmuş.
Evet, evet, evet öyle. Tabii. Ve gerçekten de yani hem fazilet hem de asalet açısından en üstün kabile, Kureyş kabilesi.
Evet, evet.
Yani bunu kabul etmek zorundayız o zaman.
Ama Arap'ın acemi üstünlüğü yoktur diyor hocam.
Ama yok, evet, evet.
Aynı Allah Resulü.
Buna rağmen, böyle olmasına rağmen, yani çünkü gelişmiş bir kabile.
Evet.
Çünkü Cenab-ı Hak da peygamberini onun için oradan seçiyor yani. Öyle rastgele bir şey değil.
Evet.
Buna rağmen, buna karşı Kureyş'in bilmem neye üstünlüğü yoktur diyor. Üstünlük tamamen takvadadır diye.
Takvadadır diyor. Güzel insan olmakta yani diyelim.
Evet, çok mükemmel bir şey. Şimdi burada o zaman kademe kademe gittiğimize göre hani ilk şey anlayış bölge ise ikincisinde memleketim, vatanım diyor, şiirler yazıyor vesaire beşeriyet düzeyinde.
Hmm.
İnsaniyet düzeyinde artık bu benim şeyim, devletimdir diyor. Kanunları var, nizam var, düzen var. Fakat melekiyet diyorum, bir üst mertebe.
Ha.
İnsanlık aslında biz bunun için yaratılmışız.
Hmm.
Gayemiz oraya gitmek.
Daha bir üstü var bunun.
Evet, melekiyet mertebesini kazanması gerekir. Bu bizim sizin de arz ettiğiniz gibi o ruhun bize verilmesiyle ortaya çıkacak olan bir husus. Bu açıdan baktığımız zaman uhuvvet anlayışı çıkıyor ortaya.
Bütün dünya devletimiz oluyor.
Evet, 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 aynen öyle.
Bütün insanlık kardeşimiz oluyor. Ama tabii yani dinimizin şeyini, hassasiyetini koruyoruz tabii ki yani.
Tabii, tabii.
Kardeşiz diye kimse kimsenin malını almıyor ama şimdi o zaman bu sefer ne oluyor hocam?
Aha, evet.
Siz kalkıyorsunuz Türkiye'den Filistin'e yardım ediyorsunuz.
Ha,
Somali'ye koşuyorsunuz. Nijerya'daki Müslümanın ayağına diken batsa ya
işte İsar dediğimiz değil mi? Hususiyet ortaya çıkıyor. Diğer bir arkadaşının, kardeşinin nefsini kendi nefsine tercih etme. Çok mu?
hocam bu modern psikoloji buna mazoşizm diyor.
Ha.
Yani bu diyor ne deliliktir yani benim bir bardak suyum var. Benim ihtiyacım var ki ben size paylaşırsam biz hocam mazoşist oluyoruz.
Evet, evet, evet. Bana ne kalacak?
Şimdi hocam şöyle bir şey demek ki hocam Batı medeniyeti hala şu anda beşeriyeti aşamamış.
Düşünmüyorlar bunu. Evet, evet.
Şu andaki medeniyet. Belki Hristiyanlıkla bir ara aşmış olabilir.
Ondan da hocam sevgi diyen, muhabbet diyen, kardeşlik diyen belli bir kesimi var.
Tabii, tabii.
Ama şu andaki devlet hukukuna baktığımızda, Amerika'ya baktığımızda, Avrupa'ya baktığımızda hocam Afrika'yı sömürmüşler.
Evet. Görünmüyor bunu. Görünmüyor.
Amerika'daki yerlileri öldürmüşler.
Maalesef. Evet.
Hocam şunu anlamıyorum.
Köleleştirmişler, alıp götürmüşler.
Afrikalı yerleri yani Kızılderili öldürüyorlar. Afrika'daki insanları zorla alıp Amerika'ya işçi yapıyorlar.
Evet, Amerika'ya, evet.
Yani hocam öyle de şeytani mantıkları var ki yani hiç akla şeye de uymuyor.
Çok.
Yani orada Kızılderili değil ki kardeş çalışın burada paylaşalım. Size %10 bize %90 olsun.
Evet.
Nasıl bir mantık hocam?
Evet. O kölelik tarihini incelerseniz çok acayip şeyler var orada. Yani o kölelik tarihi milyonlarca, öyle birkaç yüz bin kişi değil götürülenler. Milyonlarca kişi aldırmıyor adam. Gemide su vermiyor, bilmem ne, ölenler yarısı telef oluyor zaten. Gemi oraya gidinceye kadar.
Atıyorlar balıklara, yediriyorlar.
Evet, atıyorlar, evet, öyle hiç ilgilendikleri yok yani. Dolayısıyla bir açıdan bakarsanız maalesef insan gibi görünüyor olsa bile hayvaniyet mertebesinin ötesine geçememişler bunlar.
Hatta hocam beşer değil hayvaniyet mertebesinde kalmış diyorsunuz.
Bunu yapan. Hayvaniyet mertebesi. Evet.
Hocam çok güzel söylediniz ya.
Evet.
Nebatilik vardı, üstü hayvaniyet orada kalmışlar.
Evet. Evet, o kadar. Yani canlılık ve hayvan gibi koşup her tarafta ihtiyacı neyse onları yapıyor, ediyor vesaire.
Parçalamak, yemek. Peki hocam bugün Batı medeniyeti niye hala hani önde gözüküyor? Yani bu acımasızlıktan dolayı mı yoksa eski bir mirası miras yediği çocuklar gibi şu anda israf mı ediyorlar hani?
Evet, tabii şimdi o zaman buradan biraz şeye geçmiş olduk, medeniyetler tarihine.
Kısaca hocam bir iş yaparsak hani daha iyi anlaşılacak konu.
Evet, evet. Batı medeniyetinin üzerine kurulduğu temel Hristiyanlıktır.
Evet.
O da bir hak din.
Tabii.
Hazreti İsa Aleyhisselam'a gönderilmiş, tahrif olmuş olsa bile öyle.
Tabii haklı tarafları çok.
Daha çok inanç, teolojik bizim dediğimiz imani şeylerde tahrif var.
Evet.
Yoksa ahlaki yaşantılarda tahrif yok.
Tabii.
Yani Hristiyan ahlakıyla İslam ahlakı %90-99 belki örtüşür.
Yani tabii.
Değişim, onlarda da İsar var.
Var.
Okuduğunuz zaman şeyde, İncil'de sevgi var, paylaşmak var, yardımcı olmak var diğer insanlara vesaire.
Sevgi var, paylaşmak var.
Hatta bazen bunları filmlerde de görüyorsunuz. Mesela neden iyi bir Hristiyan olarak davranmıyorsun diyor mesela karşıdakine.
Evet.
Karşıdakinin öyle bir şey inancı yok ki. Yani inansa bile o diyor senin şeyin, ben karışmıyorum falan diyor.
İnanmıyorum.
<laughs> Yani böyle. Dolayısıyla bu temelden hareketle kurulduğu için ve bir de tabii bunlar şimdi bir medeniyet daha çok bilimlerle yükselir. Bilimleri de Müslümanlardan aldılar malum.
Evet.
Dolayısıyla bilimlere bakış açısı da tevhidi açıya çok yakın.
Eyvallah.
Müslümanlardan alındığı için bunu geliştirerek muazzam bir medeniyet kurdular.
Şimdi hocam Batı'ya gittiğimizde bütün işçiler Türk, işte Cezayirli.
Evet,
Nasıl bizim insan gücümüzü bugün kullanıyorlarsa entelektüel olarak da geçmişten miras almışlar.
evet. Geçmişte de bu kesin yani. Evet,
Müslümanların sırtından yani hem entelektüel manada hem de iş gücü manasına Bunları kullanarak şu anda ayaktalar.
evet, Evet.
Ama bugün bu entelektüel miraslar tamamen sona erdiğinde veya bu acımasızlık ve merhametsizlik son haddine ulaştığında hocam artık sistem çökecek.
Tabii. Tabii yani sünnetullah devreye girecek. Yani bu kesin, bundan kaçınılmaz. Ne kadar güçlü bir sistem kurarlarsa kursunlar, ağacın içerisine düşen kurt onu maalesef tamamen yavaş yavaş kemire kemire tüketmeye başlar ve çöker gider. Yani bazı kimseler onun gücüne bak. Mesela önümüzde tarihi örnekleri de var. Şöyle bir düşünelim, biz 1985'e geri gidelim. O zamanki Sovyet Rusya'ya bir baksınlar.
Ne kadar güçlüydü.
Kim diyebilirdi çökeceğini?
Kimse söyleyemez.
Çok büyük bir savaş bilmem ne olsa da diye düşünürlerdi. Ne savaş oldu ne bir şey oldu.
<laughs> Kendi kendine çöktü.
<laughs> Kendi kendine dağıldı gitti bitti.
Evet.
Birçok şey bağımsızlığına kavuştular. Değil mi?
Evet.
Dağılıp gittiler. Evet, muazzam bir kurulmuş düzen ve sistemleri var. Bunu mümkün olduğu kadar muhafaza etmeye çalışacaklar. Ama işlerine girdiğiniz zaman yani artık siyasi örneklerinde çok net bir şekilde görebiliyoruz bugün. Yani kim diyebilirdi ki öyle bir cumhurbaşkanı gelecek ki kural mural vesaire dinlemeyecek.
<laughs>
Kuralsızlık yıkılmanın temel başlangıcıdır.
Eyvallah.
Kuralsız gittiğin zaman kanun vesaire tanımadım ben tanımam diyor mesela.
Evet.
Böyle yaptığın zaman bu başlangıçtır. Bunun önüne geçilebilir mi? Elbette ki geçilebilir.
Geciktirilebilir sadece.
O kadar. Ama bir de şu var.
Eyvallah.
Yalnız mevcut durumu inceliyorum Amerika'da. Önüne geçecek, geçebilecek demiyorum. Geçebilecekler var. Fakat geçecek olan bir kimseyi göremiyorum maalesef.
Hayırlısı olsun hocam. Ümmeti Muhammed adına Allah'tan onu isteyelim inşallah.
Yani evet. <laughs> Yani sistem onu gösteriyor.
Eyvallah. Eyvallah.
Zaten azgınlık yapanlar da başladı mı ki başladılar. Yani mesela hadi diyelim ki ilk başta Gazze'de yapılanlara ya kendini savundu mavundu vesaire gibi
Ha, esirlerimizi kurtaracağız falan dediler.
öyle şey yaptılar. Öyle söylese bile adamlar ne yaptılar? Gittiler oraya, tebrik ederiz yapın dediler. Yine tehlikeli. Bakın yine sınırı aştılar.
Evet.
Orada durup da deselerdi ki ya işte kendini savunuyor bakalım nereye gidecek. Uyarsalardı aman orantısız güç kullanma.
Evet.
Devamlı söylüyorlar bunu. Orantısız güç ne demektir? Hayvaniyetin en üst düzeyi. Orantısız gücü onun için çok önemli. Yani Müslümanlar da buna dikkat etmeli.
Eyvallah.
Yani Müslümanlar da dikkat etmeli.
Eyvallah.
Orantısız güç demek hayvaniyetin en yüksek düzeyidir. İnsanlık ve beşeriyet, melekiyeti boş ver zaten. Melekiyet diye bir şey kalmamış.
İnsanlık bile elden gitmiştir.
Evet, insan maneviyat vesaire tamamen zayıflamış.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah.
Dolayısıyla şiddetin önlenmesi artık asla mümkün değil o mertebeye.
Hocam bu hafta çok güzel bir şiddet psikolojisi yaptık inşallah. Haftaya buradan yine devam ederiz hocam.
Özellikle bu melekiyet meselesini belki biraz daha işlemek lazım.
Haftaya mı işleyelim hocam?
Nasıl? Olur, memnuniyetle.
Tamam. Yarım kalmasın hocam. Bu hafta dedik nebatiyet, hayvaniyet ve beşeriyet dedik.
Evet.
Haftaya inşallah hocam insaniyet ve melekiyet olsun.
Melekiyet inşallah.
Hocam ağzınıza gönlünüze sağlık.
Eyvallah.
Erkam TV'mizin pek kıymetli izleyicileri, Erkam Radyomuzun pek kıymetli dinleyicileri, tasavvuf ve insan psikolojisinde bize verilen sürenin sonuna geldik.
Bir sonraki programda buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın efendim.